X n artı 1'i işte xn cinsinden yazdım.
Bravo.
Sonra tümevarımla
Anladım. Bravo. Çok güzel. Başka? Şimdi ne kanıtlayacağız? Diyelim ki bunu kanıtlamak istiyoruz. XN'nin Q bölü P'den küçük olduğunu. Nasıl kanıtlarsın böyle bir şeyi? Tümevarımla tabii ki. Değil mi? X1 kaç? Bir defa X1 kaç? X1 eşittir. Q değil mi? Doğru mu? Bir kuşak yaşayamıyor. X1 eşittir Q. Q acaba Q bölü P'den küçük mü? Q bölü P'den küçük mü? Bu ne zaman doğru olur? Ancak ve ancak 1, 1 bölü P'den küçükse tabii 1 bölü P daha büyük. Değil mi? Ancak ve ancak P 1'den küçükse P'yi de 1'den küçük eşit yapalım bunu. Demek ki 1 için doğru. Değil mi? X1 P bölü Q'dan küçük. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tümevarımla nasıl yapacağız? Ne üzerine tümevarımla? Eğer XN P bölü Q'dan küçükse o zaman XN artı 1 de P bölü Q'dan küçüktür. Değil mi? Bunu kanıtlayacağız. Doğru mu? Arkadaşlar doğru mu? Değil mi? Adım adım. Yani birincisi X1 P bölü Q'dan Q bölü P'den küçük. Q bölü P. X1 Q bölü P'den küçük. Şimdi eğer bu doğru olduğunu kanıtladık. Bunu kanıtlarsak eğer X2 de Q bölü P'den küçük olacak. X3 de hiç bunu aşamayacak. <coughs> Böyle bir şey kanıtlamak için ne lazım? Xn artı 1 ile Xn arasında bir ilişki bulmak lazım. Değil mi? Ki tümevarım yapabilesin. Xn artı 1 ile Xn ya da daha küçükler için. Yani o da olabilir belki. Xn ya da XK'lar arasında. Cebirsel bir ilişki bul. Yani XN'yi biliyorsan XN artı 1'in XN'den nasıl türetildiğini bulacaksın. Ki tümvarım yapabilesin.
Tamam. Sen buldun, şey yapma. Başka bir problem vereyim sana. Hadi bakalım bir 10 dakika daha düşün. Bitiyor, sülale bitiyor. Soy tükeniyor. Baştan anlatıyorum. Anlamayan bir arkadaş var orada. Eğer yaşama ve ölme, ikiye bölünme ve ölme olasılığı %50 ise o zaman kesin ölüyor. Buraya kadar anlamıştım. Peki. Şimdi değiştiriyorum Q ve P'yi. Tabii eğer P 1 bölü 2'den küçükse o zaman kesinlikle ölecek değil mi? P 1 bölü 2 iken küçük yani değil mi? P, Q ya da Q 1 bölü 2'den büyükse Q 1 bölü 2 iken sülale bittiğine göre Q 1 bölü 2'den büyük olduğu zaman sülalenin haydi haydi bitmesi lazım. Daha çabuk bitmesi lazım. Değil mi? Peki. Şimdi bakalım, şimdi P ve Q hakkında herhangi bir varsayım yapmıyorum. Ölme olasılığı. Q olasılığı ölecek. P olasılığı ikiye ayrılacak ama ondan sonra bir de bunların ölme olasılığı var. Değil mi? Bu X olasılığı ölecek, bu X olasılığı ölecek ve birbirinden bağımsız bunlar. Dolayısıyla her ikisinin birden ölme olasılığı X kare. Demek denklem bu. X'in sağlaması gereken denklem bu. Kabul mü? Bu X'i bir tarafa atıyorum. Şimdi X yerine 1 koyarsam bu 0 oluyor. Demek ki bunun x eksi 1'e bölünmesi lazım. Böyle parçalıyorum. Demek ki x ya 1'e eşit ya da Q bölü P eşit. İkisinden bir tanesi. Şimdi eğer Q P'den büyükse bu sayı 1'den büyük olur. Olasılık 1'den büyük olamaz. Demek ki eğer Q P'den büyük ise X eşittir 1. Q'nun P'den büyük olması zaten ne demektir? Q 1 bölü 2'den büyük demektir. Değil mi? Onu da daha önce görmüş zaten. Eğer Q 1 bölü 2'den büyükse ölecek tabii ki. Sülale bitecek yani. Eğer Q P'den küçük ise cevap ya bu ya bu. İkisinden bir tanesi. Değil mi? Hangisi? Q bölü P bu durumda Q P'den küçükken Q bölü P birden küçük. Bu birden küçük oluyor. Şimdi şöyle bir yöntem öneriyorum. Daha detaylı bir analiz yapmam lazım. Burada ne yaptım? Kolayına kaçtım. Aradaki merhaleleri atladım. Ne kuşakta ölmüş, ne artı bir kuşak. Yani kaç kuşak yaşadığına bakıyorum. Ya da kaç kuşak yaşayamadığına bakıyorum. X ne? Sülalenin ne kuşak yaşayamama olasılığı. Ne kuşaktan önce ölecek. Bu X neler giderek artıyorlar tabii ki. Değil mi? Yani 50 kuşak, 51 kuşak yaşamak, 51 kuşakta ölmek, yok olmak olasılığı daha fazla 50. kuşakta yok olmaktan. Değil mi? Yani daha fazla şey yapıyorsun. Şansını zorluyorsun yani. Yani 1000 kuşak yaşaması daha daha büyük. 5000 kuşak yaşaması daha daha büyük. Bu artan bir dizi. Bunlar artıyor böyle. X1 ne? X1 bir kuşak yaşayamama olasılığı yani Q.
X1 eşittir Q. Bu dizi artıyor. Ve limiti ne bu dizinin? Limiti aradığım x tabii ki. Anlıyor musun? X yok olma. Sülalenin sonlu bir anda yok olma olasılığı. X5 5 kuşak önce yok olma olasılığı. X6 6 kuşak ve daha önce yok olma olasılığı. X7 7 kuşak ve daha önce yok olma olasılığı. Artıyor, artıyor, artıyor bunlar. Ve limiti de x oluyor, doğru mu? Şimdi eğer bu x n'lerin her biri Q bölü P'den küçükse o zaman limit de ancak Q bölü P olabilir, değil mi? Çünkü limit ya Q bölü P ya 1 biliyorum. İkisinden bir tanesi. Bunların her biri Q bölü P'den küçükse o zaman limit bu olmalı. Ama bir tanesi aşıyorsa ondan sonra hepsi aşacak tabii ki. O zaman limit 1 olacak. X'ne bir tanesi X'ne bir tanesi buraya geliyorsa artık limit Q bölü P olamaz. Q bölü P'den büyük olacak, yani 1 olacak. Tamam. Peki. Şimdi bunu kanıtlamak istiyorum. X n Q bölü P'den küçük olduğunu kanıtlamak istiyorum. Her ne için. Tamam. X1 bakalım doğru mu? X1 doğru mu? X1 Q bölü P'den küçük mü? X1 Q'ya eşitti. Q acaba Q bölü P'den küçük mü? Bu ne zaman doğru olur? Ancak ve ancak Q'ları sadeleştir. 1 küçük eşit 1 bölü P. Bu da P'yi buraya al. P küçük eşittir 1. Ama bu doğru. Bu doğruysa bu da doğru. X1 demek ki Q bölü P'den küçük. X1 Q'ya eşit. Q bölü P'den küçük. Şimdi X2, X3, X4, X5 hepsinin Q bölü P'den küçük olduğunu kanıtlamak istiyorum. Ya da küçük eşit fark etmez. Değil mi? Bunun için bir yöntem öneriyorum. O da tümevarımla kanıt. Yani x ne için doğruysa, ne için doğruysa, n artı 1 için doğru olduğunu kanıtlamanızı istiyorum. Şimdi bunu kanıtlamak için, yani bunu varsayacaksın, bunu kanıtlayacaksın. Şimdi x n artı 1 ile x n arasındaki bir ilişki bulmalısın ki bunu kanıtlayabilirsin. Değil mi? Şimdi x n artı 1 ile x n arasında cebirsel bir ilişki bul. Yani x n'yi biliyorsan x n artı 1'i nasıl çıkarırsın? X n artı 1'i x n cinsinden nasıl bulursun? Anlaşıldı mı şimdi? Herkes anladı mı? Hı? Evet.
Hocam ben hepsini anladım da şurada px kare eksi x artı p'den biz x'e 1 verince 0 çıkıyorsa kesinlikle x eksi 1'e neden bölünmek zorunda?
Artık. Sen kaça gidiyorsun?
9. sınıf bitirdim.
Önemli değil. Doğru bu söylediğim. Ama bunun buna eşit olduğu doğru mu?
Evet, doğru.
Evet, bitti. Anladım demek ki. Anlamadığım bir şey var. Öyle, o da şu. Şöyle bir tane F bir polinom olsun.
A da bir sayı. FA 0 ise x eksi A F'yi böler. Ve tersi de doğru tabii ki. Tersi bariz. Yani x eksi A F'yi bölüyorsa x yerine A koyduğun zaman 0 edersin tabii ki. Evet, değil mi? Ancak ancak. Bu bir teoremdir. Bu normalde eskiden işte orta üçte falan anlatılırdı bu. Şimdi anlatılmıyor ama basit bir teoremdir. Şimdi yani burada konu kullanmıyorum aslında. Ben bunu mahsus söyledim. Biliyordum bilmediğinizi. İkinci defa yapıyorum bunu. Daha önce de yapmıştım. X yerine 1 koyarsam 0 oluyor. Demek ki x eksi 1 bunu bölüyor. Tamam. Cebir dersine gelseydiniz, cebir programına, önceki programda orada bunu kanıtlamıştık. Başka soru? Ben sizin için buradayım. Peki. 10 dakika. Sen de uçak sorusu üzerine düşün. Şimdi gidelim şeyi. 1 bölü 2 olasılıkla ölüyor. 1 bölü 2 olasılıkla 2 ayrılıyor. Şimdi N artı 1, N artı 1 kuşak yaşayacak. N artı 1 kuşaktan önce ölecek. X, bu da N kuşak öncesi. Buna gerek yok. X N artı 1 eşittir. Bir defa birinci kuşakta ölebilir. 1 bölü 2. Artı 1 bölü 2 kere bunlar ikisi birden en fazla N kuşak yaşayacaklar. Çünkü buradan buraya uzunluk, yükseklik N artı 1 ise buradan buraya yükseklik N'dir. Değil mi? Hem bu ölecek, en fazla yani N kuşaktan önce ölecek, hem de bu ölecek. Değil mi? Bu da x n kare çarpı x n'nin karesi. Doğru mu? Şimdi bu amip sülalesi N artı 1 kuşaktan önce ölecek. Bunun için ya birinci kuşakta ölmesi lazım. 1 bölü 2 olasılıkla. Ya da burada ikisinin birden N kuşaktan önce ölmesi lazım. Hem bu hem bu. Demek ki x n artı 1 eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 kere hem bu ölecek hem bu ölecek. Değil mi?
Değil mi? Galiba o da cevap veren şey yaptı. Bununla bunu anlamaya çalıştı. Bu zor, bu zor. Önce ben de önce onu denedim tabii. Bu zor, anladım, bunu yapamayacağım. Çünkü kaç kişi olacağını bilmiyorsun ki burada. Neyinci kuşakta kaç kişi olacağını bilmiyorsun. Ama biliyorsun ilk kuşakta 2 kişi olabilir. Ya 0 kişi ya 2 kişi olabilir. Değil mi? Öyle yapmış o. Yani. Sonra ne oluyor bu? Evet. X n artı 1 eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 kere x n kare. Bulduk. Şimdi buraya gelebiliriz. Eğer x n q bölü p'den küçükse x n artı 1 q bölü p'den küçük eşit. 10 dakika daha. Sorusu olan var mı önce? Kapatmadan önce. Evet.
X artı 1 hesaplarken peki niçin 1 bölü 2?
Çünkü buraya geliyorum ya. Buraya geldikten sonra
Orada PQ
ha, haklısın, affedersin. Affedersin, doğru, haklısın. Teşekkür ederim. Bu Q, burası Q'du galiba değil mi? Burası Q'du, burası P'ydi. Haklısın, pardon. Q olacak. Artı P defa X n kare. Buna gerek yok artık. Şimdi X n'nin Q bölü P'den küçük eşit olduğunu varsayıp bunu varsayacaksın. Bunu bilmiyoruz. Bunu kanıtlamaya çalışıyoruz ama bunu varsayıp X n artı 1'in Q bölü P'den küçük eşit olduğunu göstereceksin. Bunu yaparsak o zaman tüm X n'lerin Q bölü P'den küçük olduğunu gösteririz. Değil mi? Tüm oranın kanıt öğrenmişsiniz. Tabii bunu kullanacaksın. Ya değil mi? Görüyorsun değil mi? Ya bunu bu varsayımdan hareketle bunu kanıtlamak için xn artı 1'in nasıl xn'ye bağımlı olduğunu görmen lazım. Orada da iki tane yöntem var. Yani tümüm yapmak için. Birincisi bu yöntem. İkincisi de buraya kadar gelip ondan sonra ölme olasılığını hesaplamak ama bu çok zor. O yüzden o da şey bulmuş. P üstü bir şey, P üstü bir şeyler bulmuş orada. Ama burada kaç kişi olduğunu bilmiyorsun ki. Değil mi? Peki. Hadi bakalım. 10 dakika. Tamam. Şimdi
Hocam bir de Arda IQ yazdı.
ha.
Tamam, bu sefer yaptım galiba. En büyük değer için doğru olduğunu göstermemiz için x, n'yi p bölü q almamız lazım. Bu da x, n artı 1 eşit.
X neyi P bölü Q alamazsın ki. Yani.
Yani küçük eşit demek istiyor.
Ha küçük işte.
Aynen onu demek istiyor. Sonra x, n artı 1 küçük eşit q çarpı q artı p bölü p olur. Q artı p 1 olduğu için oradan gösteriyor.
Evet, evet. Yani mucize gibi çıkıyor. X n artı 1 eşittir Q artı P defa X n'nin karesi.
Ama x ne? Q bölü P'den küçük. Küçük eşittir. Q artı P Q kare bölü P kare değil mi? X n yerine Q bölü P koyuyorum. Bu sadeleşiyor. Q artı Q kare bölü P. Şimdi amaç ne? Nedir bu? Ha, bu QP artı Q kare bölü P. Bu da Q'yu dışarı çıkar. Q defa P artı Q bölü P. P artı Q ama 1'e eşit. Q bölü P. Mucize gibi çıkıyor yani. Evet. Demek ki X n Q bölü P'den küçükse X n artı 1 de Q bölü P'den küçük. Demek ki tüm X n'ler Q bölü P'den küçük. Demek ki X de Q bölü P'ye eşit. Ha. Yani muhteşem değil mi? Yani tam çıkıyor böyle. Alıştırmalar şey yapabilirsiniz. Diyelim amip bir sefer ne oluyor? Şöyle olsun. Bir amip P olasılıkla ölüyor. Q olasılıkla aynı kalıyor. R olasılıkla 2'ye bölünüyor. S olasılıkla da 3'e bölünüyor. Aynı soruyu sorabilirsiniz. Yani buna benzer, yani toplam tabii 1 edecek. İstersen bunu at. Ya da yani önce böyle başla istersen. Eğer burayı 4'e kadar yapabilirsiniz. 5 ve sonrası olmayabilir. Ya bu yöntemler. Çünkü 5. derece, bu 2. dereceden denklem değil mi? Burada 3. dereceden bir denklem çıkacak. 4 olsa 4. dereceden bir denklem çıkacaktı. Oraya kadar çözebilirsiniz. Bunun yöntemleri vardır. Nasıl ikinci dereceden denklem çözebiliyorsanız 3 ve 4'ü de çözebilirsiniz. Ama formülü biraz daha karmaşık. 5 ve sonrası her denklem çözülemez cebirsel olarak. Yani kök almayla, toplama, çarpma, çıkarma, bölme ve kök almayla çözülemeyebilir. Peki. İyi. Nasıl geçiyor?
Neyi nasıl geçiyor? Ders mi yoksa toplam mı?
Ha, ders mesela bu ders.
Çok iyi.
Çok iyi. Toplam?
Bu ders kadar iyi değil.
Bu derste çünkü dersi ben vermiyorum da siz düşünüyorsunuz da ondan. Ders vermiyorum. Sadece sizi yönlendiriyorum. Bu problem üzerine düşünün diyorum. Değil mi? Yani kendin aktif oluyorsun. Ya ben daha iyi ders verdiğimden değil, tam derse ders vermediğimden daha iyi geçiyor. Peki. Yarın çok güzel bir problemle karşınıza çıkacağım.
Şimdi sorsanız
Yok. Yok. Ha?
düşünsek üzerinden diyeyim.
Yok. Yok. Yarın ders.